Gazeteci yazar Murat Yetkin, HDP eş genel başkanı Pervin Buldan'ın kendi Cumhurbaşkanı adayını çıkaracaklarını açıklamasını değerlendirdi. Yetkin, HDP'nin kendi adayını çıkarmasıyla birlikte seçimin ikinci tura kalabileceğini söyledi. Yetkin yazısında, bu gelişme aynı zamanda 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turda bitmesinin daha da zora gitmesi anlamına geliyor. Anketlere göre ne Cumhur İttifakı'nın adayı olması beklenen Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ne de Altılı Masa'nın müstakbel adayı ilk turda %50'den fazla oy alabilecek gibi görünüyor. İlk bakışta HDP'nin taktiğinin ikinci tura kalacak adaylarla müzakereye oturmak olduğu anlaşılabilir. Oysa HDP'nin kendi adayını çıkarması ya da çıkaracağını açıklaması, hem AK Parti-MHP ortaklığıyla hem de Altılı Masa ortaklığıyla seçimden önce konuşup anlaşma ihtimalini de sunuyor. Zaten Buldan'ın şu anki kararımızı demesi, siyasi pazarlık kapısını erkenden açma niyetini de gösteriyor ifadesini kullandı. Yetkin yazısının devamında Altılı Masa oyun planını 5 Ocak toplantısında ilan etti, geriye adayın ismi kaldı. Bu konu 26 Ocak'ta İYİ Parti lideri Meral Akşener'in ev sahipliğinde yapılacak toplantıda görüşülmeye başlanacak gibi. Ancak sonucun 30 Ocak'ta güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş yol haritası ve muhalefet seçimi kazanırsa kurulacak hükümetin programı yerine geçecek ortak ilkeler metnine dek tamamlanıp o gün açıklanması beklenmiyor. Her halükarda Altılı Masa'nın Erdoğan'ın karşısına çıkaracağı Cumhurbaşkanı adayını Şubat'ta belli etmesini bekleyebiliriz. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'na çıkarılan hukuki engeller sonrası masada İbre CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na kaymış görünüyor. Ama hiçbir şey kesin değil. Hatta HDP'li Meral Danış Beştaş'ın "Mansur Yavaş'a vermeyiz" diyerek masa üzerinde oluşturmak istediği baskı dahi Buldan'ın açıklamasıyla geçersiz kalmış olabilir. Altılı Masa'nın adayını 30 Ocak belgelerinden sonra, yani artık başka konu kalmayınca enine boyuna tartışmaya başlamasını beklemek daha mantıklı. Zaten Erdoğan da seçim tarihini o civarda belirlemiş olur. Perde o zaman açılır. Perde açılınca sahnede kalan aktörleri o zaman göreceğiz dedi.